Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den aldığım Berk siyah çay deneyeceğiz. Fakat bu farklı bir özelliğe sahip, tarçınlı. Bir de zencefili vardı. Bu aralar çok moda zaten. Tarçınlı ve zencefilli şeyleri her yerde görüyorum. Evet, şuradan da açalım bakalım. Kokusu, tadı nasıl? Kokusu normal. Ekstra bir farklı bir koku gelmedi. Evet, bunu şöyle çaydanlığımıza bir bardak su dolduracağız. Bu kadarlık sıcak su yeter arkadaşlar. Şu bisküvileri de onun yanına veririm. Şurada kaşık vardı. Evet, 2 çorba kaşığı bir fincan için yeterli arkadaşlar. Evet. Şu bandın olması da çok iyi arkadaşlar. Tekrardan şöyle bantlayabiliyorsunuz. Birkaç dakika, 5-10 dakika beklesin. Demlensin arkadaşlar kendiliğinden. Ondan sonra tekrardan çayımızı koyup içebiliriz. Şuradan da birkaç tane bisküvi alayım. Evet, 10 dakika oldu arkadaşlar. Demlendi. Şöyle koyalım. Şeker alayım. Şekersiz içemiyorum çünkü.
Şöyle rengi var. Bakalım tadına. Açıkçası tadını, hani tarçın tadını fazla alamadım. Fazla katmamışlar. Şöyle bisküvinin de yanında. Ama hafif o tarçın acılığını hissediyorsunuz. Bence alıp denilebilir ama gramaj olarak küçük bir gramajı var. 200 gramlık ve 15 küsür. Biraz daha fazla verip 1 kiloluk normal siyah çay alabilirsiniz. Fena değil arkadaşlar. Beğendim. Ama gramaj dediğim gibi gramajına göre pahalı. Denemek isterseniz bir kere alıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için sağ olun. Videomu beğenip kanalımı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.